Spoonful yapıyoruz ama öğrenci işi part 2. Gerekli malzemeler: 3 tane çilekli top kek, 2 tane çilekli tatlım, 2 tane değil bir tane çilekli süt, reklam değildir. 2 tane top kek fındıklı, 2 tane sütaş kakaolu süt, 2 tane tatlım çikolatalı puding, 2 tane ayrı ayrı yapacağımız için de 2 tane kap, bir tane krem şanti, bir Ankara marka bulamadık. Doktor Oetker'i kullandık. Siz Ankara marka kullanın. Bir tane de süt.
Çık şimdi bunu.
Gül bakayım. Ya var ya, ne biçim gülüyor? Allah'ım, ne sevdiğim zamana geldik, tadımı yapacağım, bakalım nasıl olmuş. Koca bir lokma spoonful alıyorum. Tam aklımdaki gibi. 10 üzerinden 10. 10 üzerinden 11.